Eğrisel integral ile ilgili sorular çözmeye devam ediyoruz. Şimdi şöyle bir sorumuz var. Bize bir pozisyon vektörü verilmiş ki bu bizim işimizi kolaylaştıracak, göreceksiniz. RT zamana bağlı bir fonksiyonumuz var. R fonksiyonu pozisyon vektörü olarak bilinir bu daha çok. 2ti artı tj artı 2 eksi 2tk şeklinde verilmiş. Ve burada bizim sınırımızı belirleyen t eşittir 1 ile t eşittir 0 aralığı. Bize sorduğu soru ise şu integral. Bu integral yani şu eğri boyunca, şu yukarıda verdiğim rt ve şey boyunca, rt fonksiyonu boyunca, eğrisi diyeyim daha doğrusu. Bu bir eğriyi belirtecek. Bu eğri boyunca bizim şu fonksiyon altında kalan duvarımızın alanını bize soruyor. İlk önce şu bize ne diyor onu belirtelim. Şu rt fonksiyonumuz aslında bize şöyle bir şey diyor. Şimdi 3 boyutlu uzayı düşünün. Şu şekilde. Şurası z eksenimiz. Şurası da ne olsun? X olsun. Hadi şurası da bizim için y olsun. Şimdi bakın RT yani t'ye bağlı bir pozisyon vektörü. Pozisyon vektörü genelde şöyledir. Pozisyon vektörünü hep biz orijinden çekeriz arkadaşlar. Şu şekilde. Mesela şu bir pozisyon vektörü. Mesela t eşittir 0 için şu pozisyon vektörüne bakalım. T eşittir 0 için t eşittir 0 için bizim R 0 dediğimiz şey nedir? Bakın R0 dediğimiz şey i'si 0 olacak, j'si de 0 olacak, k'sı ise 0 olursa 2 olur. Yani 2k. Şöyle bir vektörümüz varmış. Yani şu z boyunca şurası 2 ise eğer, şöyle 2'yi biraz daha yukarı yapayım. Şöyle. Şurası 2 ise bizim o zaman t eşittir 0 anında pozisyon vektörümüz ne olur? Şöyle. X ve Y bileşeni olmayan ya da Z bileşeni olan şöyle bir vektörümüz olacak değil mi? Şöyle bir vektörümüz. Bakın zaman arttıkça bu Z boyuncaki vektör gittikçe ufalacak ve bu artık X ve Y bileşenleri de olmaya başlayacak. Mesela atıyorum T eşittir 1 anına bakalım bir de. Daha şunu da maviyle çizeyim. T eşittir 1 anına bakarsak biz eğer R1 dediğimiz şey ne olur? R1 dediğimiz şey bizim 2 2i artı j, eğer 1 koyarsam 0k olur. Yani şu vektör olur. Şimdi 2i artı j'yi nasıl çizeriz? 2i x boyunca 2 birim ilerlemiş. Y boyunca 1 birim ilerlemiş. Şimdi y boyunca 1 birim, x boyunca 2 birim. O zaman şu ikisinin birleşimi olan tam şu bakalım şu şekilde, hatta şöyle düz. Neyse, fena, çok da kötü sayılmaz. Şöyle bir neyimiz var? Vektörümüz var. Şimdi bizim bu rt fonksiyonu, yani pozisyon vektörü, bu pozisyon vektörüyle verilen fonksiyon, şu bütün okların uçlarını birleştireceğiz arkadaşlar. Bakın yani şöyle bir eğri elde ediyoruz. Aslında düz bir çizgi elde edeceğiz. Şu şekilde. Bakın ilk başta tam şu noktadan başladık. İlk başta tam bu noktadan başladık. Bitiş noktamız da tam şu okun sonucu. Yani biz bütün bu tek tek çizseydik eğer şu okları, mesela bundan önceki atıyorum şöyle olacaktı. Ondan sonra atıyorum ondan önceki şöyle olacaktı. Böyle böyle hepsinin ucu eklersek, bütün uçlarından tek bir doğru çekersek böyle ya da eğri fark etmez. Bizim şöyle bir grafik elde ederiz. Yani bunu sadece görsel olarak gösteriyorum. Yani şu an bunu çizmeniz sizin için çok da önemli değil soru çözme açısından. Yani ben bunu nasıl bir grafik, daha doğrusu nasıl bir doğru boyunca ilerleyip ilerlediğimizi göstermeye çalışıyorum ben burada. Yani bizim başlangıç noktamız şu. Şuradan başladık biz. Tam bu noktadan başladık. Tam bakın şu noktada bitirdik. Yani gittiğimiz doğru. Bu bir doğru oluyor. Gittiğimiz doğru şu yönde ilerliyoruz biz. Bakın şu yönde böyle ilerliyoruz. Bize sorduğu soru ise ben bu doğru boyunca ilerlerken şu fonksiyon, yani bakın xy artı y artı z fonksiyonunun altında kalan şöyle bir fonksiyon olduğunu düşünün mesela şurada. Şurada şöyle bir fonksiyon olduğunu düşünün. Şu fonksiyon şu fonksiyona eşit. Bizim burada şu duvarın altında kalan neyi soruyor aslında? Şöyle bir duvarımız olacak. Şuradan başlayıp şöyle gittim. Bunları pek iyi çizemedim ama şöyle bir duvarımızın altında kalan neyi soruyor bize? Alanı soruyor değil mi? Şöyle bu doğru boyunca ilerliyorum. Fonksiyonum da şu. Diyelim ki şöyle bir duvar elde ettim. Kırmızıyla taradım. Bana bu duvarın alanını soruyor. Bizden istediği şey bu. Ben sadece az önce bunu çizmemin sebebi şöyle gidiş yolunu size biraz kafanızda canlanması için gösterdim.
Öyleyse bakalım. Bundan önceki videolarda hep iki boyutlu olarak düşünüyorduk. Şimdi artık 3 boyutlu düşünmemiz lazım. 3 boyutlu düşünüyorsak eğer biz şurada gittiğimiz en ufak mesafeye yine ds dersek, şu mesafeye ben eğer yine şöyle ds dersem eğer, ds dediğim şey ne olur bu sefer? Ds dediğim şey bu sefer 3 bileşene sahip. Yani hem x hem y hem de z'den oluşmuş oluyor. O zaman dx'in karesi kök içinde dx'in karesi artı dy'nin karesi yine kök içinde artı dz'nin karesi olur. Burası gayet basit. Yani 3 boyutlu uzayda şöyle bir düz bir çizgi çektiğinizi düşünün şu şekilde. Bunun bileşenleri nedir? Dx'in karesi, dy'nin karesi, dz'nin karesi. Hani şeyden de böyle bir şey yapmıştık. İki nokta arasında, uzayda iki nokta arasındaki mesafeyi bulurken de böyle bir formül geliyordu. Yani x'leri, y'leri ve z'lerinin farklarının karesinin karekökünü alıyorduk. Tamam. O zaman bunu yazdık. Buradan şimdi bizim şöyle bir sorunumuz vardı. Biz bu integralde ds'i bilmiyorduk. Yani ds'i dt'ye çevirmemiz gerekiyordu. Çünkü bakın t'ye göre integral alacağız. 0'dan 1'e kadar gitmiş. En güzeli bunu biz dt'li bir şeye, yani şu integrasyondaki ds'i dt'ye çevirmek. Tamam, yapalım. O zaman burada ben her tarafı dt bölü dt ile çarparsam bir şey değiştirmez. Ama ne kazanırım? Şuradaki bölümdeki dt'yi içeri atarsam ben eğer, kökün içine atarsam ds dediğim şey neye dönmüş olur? Bakın. Kök içinde dx bölü dt karesi artı dy bölü dt karesi artı kök içinde dz bölü dt'nin karesi çarpı en dışta, kökün dışında, şurası kökün dışı dt'miz var. Bakın ds'i artık dt cinsinden bir şeye benzettik. Şimdi bizim sorunumuz ne? Bizim şimdiki yapmamız gereken şey şu. Şunları bulabilmek. Şu kısımlar bizim için şu an bulunması gereken tek şey. Çünkü bunları da bulduktan sonra artık her şey kolay. Bunu bulmak bakın bize şunu verdiği için süper kolay oldu. Çünkü neden? Bizim bu pozisyon vektörünü belirleyen, yani x boyuncaki bileşeni ne aslında? Yani bize x boyuncaki bileşeni, şunu bir daha şurada yazayım aşağıya. Şöyle aşağı bir kez daha yazayım. R eşittir 2T I Artı tj artı 2 eksi 2 t k. Bakın şimdi bir daha aşağı yazdım. Pozisyon vektörümüz tabii şu t'ye bağlı aslında da yazmadım yani. Şu t fonksiyonda. Şurada bir de t olacak. Yani şu kısmı, yani şu kısmı yazamadım. Şimdi bu bizim pozisyon vektörünü veren. Aslında bu bize artık bir eğri ya da burada doğru verdi. Eğri de verebilirdi. Şimdi bizi belirleyen şeyler, yani x'imizi, y'mizi ve z'mizi belirleyen şeyler aslında sadece şuradaki katsayılar. Bakın buraya iyi dinleyin. Bakın şurası bizim x'imizi belirtiyor. Yani çünkü i boyuncaki baz vektörünün katsayısı 2t ise benim x boyuncaki ilerlememin belirten şey 2t'dir. O zaman ben buradan diyebilirim ki x eşittir 2t'dir derim. Aynı şekilde bakın y boyunca, yani j baz vektörü, y boyuncaki baz vektörümüz yani katsayısı ne? T demiş. O zaman ben ne diyebilirim? Ben buradan y eşittir t diyebilirim. Ve son olarak da bakın z boyuncaki baz vektörümüzün katsayısı da 2 eksi 2t. Yani benim z boyuncaki ilerlememi 2 eksi 2t reprezent ediyor. O zaman ben ne diyebilirim? Z eşittir 2 eksi 2t diyebilirim. Bakın artık hayat çok daha güzel oldu. Neden? Çünkü bunları bu şekilde yazabildik. Artık her şey kolay. Dx bölü dt dediğimiz şey nedir? X'i t'ye göre türevini al. Aynı şekilde dy bölü dt dediğimiz şey ne? Y'nin t'ye göre türevini al. Ve dz bölü dt dediğimiz şey de z'nin t'ye göre türevini al demektir. O zaman yazalım. İlk önce şu integrali bir kez daha yazalım. Şu integralimizi artık ds'i de çevirdik. Bakalım integral curve üzerinde integral. Bakın xy dediğimiz şey xy vardı. Xy dediğim şey artık 2t çarpı t olacak. 2t çarpı t. Hatta 2t kare diyeyim direkt. 2t kare. Neden 2t kare dedim? Bakın şuradaki şu içerideki kısmı integrasyonun içine de benim t cinsinden yazmam lazım ki integrali t'ye göre çözeceğim. Çünkü yani şu x, y, z gördüğüm yerlere onun t ile karşılıklarını yazmam lazım. Şimdi artı y vardı. Artı y vardı. Bir de ne vardı? Artı z. Artı y'yi y değil artı t yazmam lazım.
Artı t artı z artı 2 eksi 2 t dedik. Tamam. Neyimiz var şimdi? Şimdi bakın ne var? Şimdi şu kısım kaldı. Ds dediğim, yani şurada bir ds vardı. Bunu siliyorum. Ds yerine ben şu kısmı yazacağım. Kök içinde dx bölü dt'nin karesi artı dy bölü dt'nin karesi artı dz bölü dt'nin neyi karesi. En dışarıda, kökün dışında da bir tane dt var. Bakın artık t'ye göre integrasyon alıyoruz. Yani integralimizi alıyoruz yani. O zaman t dediğim şey burada nereden nereye kadar değişiyordu? Sorunun en başında veriyor bakın. T dediğim şey sıfırdan 1'e değişiyor. O zaman bizim şuradaki integralimizin gidiş noktası neresi? Sıfırdan 1'e kadar götürecek. Şu an burada eksik kalmış tek şey şu kısım. Şu kısım bizim için eksik kaldı. Hadi onu da bulalım. İntegral sıfırdan 1'e. Şimdi şurayı biraz düzenlersek. 2t kare eksi t artı 2. Şimdi kök içinde bakalım dx bölü dt'nin karesi nedir? Bakın dx bölü dt dediğim şey x'in t'ye göre türevi şurada. Bakın x'in t'ye göre türevi nedir? Dx bölü dt dediğim şey 2'dir değil mi? X'in t'ye göre türevi 2, karesini alırsam 4 gelir. Aynı şekilde dy bölü dt dediğim şey 1'dir. Onun karesini alırsam yine 1 gelir. Dz bölü dt dediğim şey ise eksi 2'dir. Eksi 2'nin karesini alırsam ne gelir? Eksi 2'nin karesini alırsam artı 4 gelir. Ne olacak? En dışarıda bir dt'miz var. Evet. Çok süper oldu. O zaman şurası ne olur? Kök 8, kök 9 olur. Yani şurada bir çarpı 3'ümüz var. Hatta bu 3'ü ben integralin dışına atarsam integral 0'dan 1'e 2 t kare eksi t artı 2 dt oldu. Artık bildiğimiz basit bir integrasyon işlemi. 3 çarpı, şimdi 2t karenin integrali ne olur? 2t küp bölü 3 eksi t kare bölü 2 artı 2t koyduk. Sınırlarımız nereden nereye? 0'dan 1'e. 0 koyarsam komple 0 olur. 1 koymamız soruyu çözdürecek bize. 3 çarpı 1 koyarsam 2 bölü 3 eksi 1 bölü 2 artı 2. Buradan ne gelir? Şu 3 ile şu 3 gitse 6 eksi 3 bölü 2 1,5.
Artı pardon 6 tamam. Artı 2 ne gelecek? Eşittir 5,5 bulmuş olduk. Yani demek ki peki alanımız bizim şu duvar altında kalan, yani şu eğri boyunca giderken ki şu altta kalan alanımız bizim neymiş? 5,5 birimmiş arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.